A K P iktidarının tüketme ve sömürme hevesi ülkede topraktan fabrikaya, üretime dair ne varsa bitirdi. A K P'nin tarım ve gıda sektörünü çıkmaza sokan politikaları en büyük geçim kaynağı tarım ve hayvancılık olan kırsal bölgelerin nüfusunu kaybetmesine neden oldu. Kırsalda genç nüfusun kentlere göç etmesi ve çiftçiye destek verilmemesi sonucunda tarım ve hayvancılıkta istihdam edilen kişi sayısı hızla azalıyor. Tarım sektöründe istihdam edilen kişi sayısı iki bin iki yılında Tarım sektöründe istihdam edilen kişi sayısı iki bin iki yılında yedi milyon dört yüz elli sekiz binken A K P'nin kötü yönetimi sonucu iki bin yirmi yılı itibariyle yüzde kırk dörtlük bir düşüşle dört milyon yüz elli yedi bine geriledi. bin dokuz yüz doksan yılında tarımda istihdam edilen nüfusun yüzde elli altısını genç nüfus oluştururken iki bin on dokuzda bu oran yüzde otuz beşe düştü. Tarım sektöründeki tahribat ve tarımda istihdam edilen nüfusun azalmasıyla ekilen tarım alanları da her yıl giderek azalıyor. iki bin iki yılında yirmi altı milyon beş yüz yetmiş dokuz bin hektar tarım alanı ekilirken iki bin yirmi yılına gelindiğinde ekilen tarım alanı yirmi üç milyon yüz kırk dört bin hektara düştü.